Yedinci Mektup. Bismihi Subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daimen. Aziz kardeşlerim, bana söylemek üzere Şamlı hafıza iki şey demişsiniz. Birincisi, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın Zeynep'i tezevvücünü eski zaman münafıkları gibi yeni zamanın ehli dalaleti dahi medarı tenkit buluyorlar. Nefsani, şehvani telakki ediyorlar diyorsunuz. El cevap. Yüz bin defa haşa ve kella. O dameni muallaya şöyle pest şübehatın eli yetişmez. Evet, on beş yaşından kırk yaşına kadar harareti gariziyenin galeyanı hıngamında ve hevesat-ı nefsaniyenin iltihabı zamanında dost ve düşmanın ittifakıyla kemali iffet ve tamamı ismetle Hatice-tül Kübra radıyallahu anha gibi ihtiyarca bir tek kadınla iktifa ve kanaat eden bir zatın kırktan sonra, yani harareti gariziye tevakkufu hengamında ve hevesat-ı nefsaniyenin sükuneti zamanında kesreti izdivac ve tezevvücatı biz zarure ve bilbedahe nefsani olmadığını ve başka ehemmiyetli hikmetlere müstenid olduğunu zerre kadar insafı olana ispat eder bir hüccettir. O hikmetlerden birisi şudur ki, Zat-ı Risaletin akvali gibi ef'al ve ahvali ve etvar ve harekatı dahi menabi din ve şeriattır ve ahkamın me'hazleridir. Şıkkı zahirisine sahabeler hamele oldukları gibi, hususi dairesindeki mahfi ahvalatından tezahür eden esrar-ı din ve ahkam-ı şeriatın hameleleri ve ravileri de ezvacı tahirattır ve bilfiil o vazifeyi ifa etmişlerdir. Esrar ve ahkam-ı dinin hemen yarısı belki onlardan geliyor. Demek bu azim vazifeye birçok ve meşrepçe muhtelif ezvacı tahirat lazımdır. Gelelim Hazreti Zeynep'in tezevvücüne. yirmi beşinci sözün birinci şulesinin üçüncü şuağının misallerinden olan مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِّنْ رِجَالِكُمْ وَلَاكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ ayetine dair şöyle yazılmış ki, İnsanların tabakatına göre bir tek ayet müteaddit vücuhlarla her bir tabakanın fehmine göre bir mana ifade ediyor. Bir tabakanın şu ayetten hisse-i fehmi şudur ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın hizmetkarı veya oğlum hitabına mazhar olan Zeyd radıyallahu anh, rivayet-i sahihayla itirafına binaen, İzzetli zevcesini kendine manen küfüv bulmadığı için tatlik etmiş. Yani Hazreti Zeynep başka yüksek bir ahlakta yaratılmış ve bir peygambere zevce olacak fıtratta olduğunu Zeyd ferasetle hissetmiş ve kendisini ona zevc olacak fıtratta kendine küfüv bulmadığından manevi imtisaçsızlığa sebebiyet verdiği için tatlik etmiştir. Allah'ın emriyle Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam almış, yani zevvecnâkehâ'nın işaretiyle o nikah bir akd-i semavi olduğuna delaletiyle harikulade ve örf ve muamelat-ı zahiriye fevkinde sırf kaderin hükmüyledir ki Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam o hükmü kadere inkiyat göstermiştir ve mecbur olmuştur. Nefis arzusuyla değildir. Şu kader hükmünün de ehemmiyetli bir hükmü şer'i ve mühim bir hikmet-i ammeyi ve şumullü bir maslahat-ı umumiyeyi tazammun eden لِكَيْ لَا يَكُونَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ حَرَجٌ فِي أَزْوَاجِ أَدْعِيَائِهِمْ ayet-i kerimesinin işaretiyle büyüklerin küçüklere oğlum demeleri, zihar meseleleri gibi, yani karısına anam gibisin dese haram olduğu gibi değildir ki ahkam onunla değişsin. Hem büyüklerin raiyetlerine ve peygamberlerin ümmetlerine pederane nazar ve hitapları vazife-i risalet itibarıyladır. Şahsiyet-i insaniye itibarıyla değildir ki onlardan zevce almak uygun düşmesin. İkinci bir tabakanın hisse-i fehmi şudur ki, bir büyük amir, raiyetine pederane bir şefkatle bakar. Eğer o amir, zahiri ve batini bir padişah-ı ruhani olsa, merhameti pederin yüz defa şefkatinden ileri gittiği için, raiyetinin efradı, onun hakiki evladı gibi ona peder nazarıyla bakarlar. Peder nazarı ise zevc nazarına inkılap edemediğinden ve kız nazarı da zevce nazarına kolayca değişmediğinden, efkâr-ı âmmede peygamberin müminlerin kızlarını alması şu sırra uygun gelmediği için, Kur'an o vehmi def maksadıyla der. Peygamber rahmet-i ilahiye hesabıyla size şefkat eder, pederane muamele eder ve risalet namına siz onun evladı gibisiniz. Fakat şahsiyet-i insaniye itibarıyla pederiniz değildir ki sizden zevce alması münasip düşmesin ve sizlere oğlum dese, ahkam-ı şeriat itibariyle siz onun evladı olamazsınız. El-Baki huvel-Baki Said Nursi.